Kale, Yusuf dedi ki, Rabbi, ey Rabbim, es-sicinu, hapis, ahabbu ileyye, benim için daha sevgilidir. Hapis benim için daha değerlidir. Mimma yed'uneni ileyhi. O kadınların beni davet ettiği şeyi yapmaktansa hapiste yatmak daha sevgilidir benim için. Kim için ne diyor? O kadının çağırdığı şey demiyor. Eğer öyle deseydi mimma yed'uneni demeyecekti. Mimma ted'uni diyecekti. O kadının beni çağırdığı şeye bulaşmaktansa hapse gitmek daha sevgilidir. Öyle demiyor. Kadınların beni çağırdığı şey. Belli ki o arada diğer kadınlar da kafayı bozdu. Onlar da aynı şeyi düşünmeye başladı. Yed'uneni. Yed'uneni. Fatma Hanım. Fatma Hanım, yed'u'yu çek bakalım nasıl geliyor. Yed'u, yed'uvani, yed'une, ted'u, ted'uvani, yed'une. Müennes, cemi müennes. Ha. Cemi müennes. Bizde böyle parmak işleri var. Buna bakarız biz. Buradan bu hangi nereye geliyor? Buradan öğreniriz biz bu işi. Kadınların beni çağırdığı şey. Sonra devam ediyor. Bakın diyor ki Ya Rabbi ve illa tasrif anni keydehunne. Onların kurduğu tuzaktan ya Rabbi sen beni uzaklaştırmazsan esbu ileyhinne, ben de onlara meylederim. İleyhinne, çoğul. Ve eküm minel cahilin, ben de cahillerden olurum. Festecabe lehu rabbuhu. Rabbi ona icabet etti. Fasarafe anhu keydehunne. Kadınların tuzaklarından onu uzaklaştırdı. Kadınlar grup <laughs> halinde, ne bileyim bilmiyorum ya. Günah başına yani. Fakat onlar da aynı şeye tevessül ettiler. Onlar da aynı duyguların içerisine girdiler. Onlar da Hazreti Yusuf'u benzer bir ahlaksızlığa çağırdılar. İşin karmakarışık olduğunu görünce dedi ki ya Rabbi ben kendi başıma bundan kurtulamam. Sen bana mukayyet ol ya Rabbi dedi. Fakat onların isteğini kabul etmediği için sümme bedâlehum min ba'di mâ ra'evul âyâti. Bütün delilleri görmüş olmalarına rağmen o zaman yöneticilerin aklına bir şey geldi. Bedâlehum, onlarla ilgili bir şey belirdi.
Bir şey ortaya çıktı. Ne çıktı? Leyescununnehu, Yusuf'u hapsedecekler hatta hinin, belli bir süre. İşte hapis bundan sonra devreye girdi. Birinci olayda değil, ikinci olayda hapis devreye girdi. Birinci olayda fail tek başına Züleyha, ikinci olayda diğer kadınlar da işin içerisinde. Ondan sonra hapishane cezası başladı. Kur'an'dan okumak böyle bir şey kardeşim. Okumadın mı Kur'an'dan? Elin alemin adamı ne derse yutarsın.